Yanlış yorumlanmış eserler. Part 1. Evet, yeni video serime ve onun ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde bahsedeceğim eser Romeo ve Juliet. Diyordur bu eser bir aşk eseri değil mi ya? Trajedinin hani aşkı bu eser. Nasıl olur da yanlış yorumlandı? Aslında tam tersi. Hiçbir şekilde aşk olarak yorumlanmamalıydı. Shakespeare'in asıl istediği şey bu değildi. İlk önce hikayenin bir başına dönelim. Herkesin unuttuğu çok önemli bir karakter var çünkü. Unutulan önemli karakter de Juliet'in kuzeni ve ayrıyetten Romeo'nun hikayenin başında aşık olduğu kız olan Rosalind. Evet, Romeo hikayenin başında Juliet'in kuzenine aşıktı. Ve Juliet'le tanıştığı o Capulet partisinde Rosalind için gelmişti. Hani Rosalind'le karşılaşmak için gelmişti. Çünkü Rosalind de aynı Juliet gibi bu ailenin kızıydı ve bu partide o kızı bulacağını biliyordu. Sadece Juliet'le tanışması çok büyük bir tesadüf oldu. Bakın, aynı günün sabahında adam Rosalind için ölürüm, ben Rosalind'e çok aşığım diyordu. Akşamında kızın kuzeniyle tanışınca da bu sefer Juliet için <laughs> ölürüme dönüştü bu. Nasıl oldu bu Romeo'cum? Hani Rosalind'e manyak gibi aşıktın. Ne ara Juliet? Hı? Yani senin yüreğin fazla hızlı değişiyor gibi. Ki kuzeni de diyor, güzel olan kıza çabuk aşık oluyorsun <laughs> diye. Kuzeni de hatta bir tane replikle uyarıyor onu. Gözün hızlı aşık oluyor senin diye. Romeo ve Juliet'in küçük yaşlarında göz önünde bulundurmamız lazım. Hani 15-14 yaşlarındaki çocuk yaştaki insanlardan bahsediyoruz. Sizin kaçınızın o yaşlardaki ilişkileri yürüdü ya da kaçınız ilk görüşte aşık olduğunuzu düşünüp ondan sonrasında aslında sadece bunun bir hoşlantı olduğunu fark ettiniz? Pek bir fark yok Romeo ve Juliet için de aslında bu. Sadece onlar bunu fark edecek kadar uzun yaşayamadılar. Romeo ve Juliet'in arasındaki ilişki aslında Shakespeare'in sağlıklı olarak düşündüğü bir ilişki değildi. Bu yüzden hikayenin sonunda onların hayatlarının sonlanmasını yazdı. Shakespeare davranışlarını beğenmediği karakterlerin hayatlarının sonlarını yazar. Hamlet'te de olduğu gibi. Sağlıklı bir ilişki olarak yorumlamıyordu ve aslında sağlıklı bir ilişki olmadığını da göstermek için Romeo ve Juliet'i hikayenin sonunda öldürmüştü. Okuyucularının ve tiyatro izleyicilerinin de çok rahat bir şekilde aslında bu ilişkinin sıkıntılı ve sağlıklı olmadığını fark edeceklerini düşünmüştü. Hikayenin sonunda ikisi de öldüğü için ama 500 yıl boyunca adamın hikayesi çok yanlış yorumlandı maalesef. Shakespeare bu yanlış yorumlamayı fark ettiği zaman da bunu düzeltecek açıklama yapamıyordu. Çünkü alttan alttan o zamanın hükümetini de eleştirdiği için o zamanın <laughs> o dönemki Silivri'sine gitmek istemediğinden bir şeyler de söyleyemiyordu, hiçbir şey yapamıyordu ve okuyucusunun eline kalmıştı her şey artık ve izleyicisinin de. Yani aslında trajik aşıklar değil, sağlıksız bir ilişkinin temsiliydi bu. Sonraki bölümlerde görüşürüz.